Karika Tarot'tan herkese merhaba. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bugün e, iletişimi olmayanlar ve gelgitli ilişkiler için açılım yapmak istedim. E, neden iletişim yok? Problem ne? Neden sürekli sorun yaşayıp e, ayrıl barışıyoruz? Bunları sormak istiyorum bugün. Ve kolektife niyet ederek en doğru bilgileri almak için Yaradan'dan niyet ediyorum. Hemen açılıma başlamak istiyorum çok zaman kaybetmeden. Bakalım kartlarımız bize nasıl bir rehberlik edecek? Şöyle iyice bir karıştıralım. Bakalım. İletişimi olmayanlar. Neden iletişim yok? Sorun ne? Barış var mı? Evet, harekete geçmeye hazır gibi ama e, bakalım ne diyecek kartlar bize. Harika. Şimdi şöyleymiş çiçeklerim. Eskiden bencillik yapıyormuş. Belki bundan dolayı bir ayrılık yaşamışsınız aklınızdaki kişiyle. Ee, hem duygularını göstermekte bencilmiş, hem e, sürekli maddiyat ağırlıklı düşündüğü ve hareket ettiği için sıkıntılar yaşıyormuşsunuz. Ee, ama bu durum artık değişecek e, olarak gösteriyor. Şimdi burada normalde ben kartları ters yorumlamıyorum ama e, hem bencillik tılsım dörtlüsüyle hem de e, daha çok böyle duyguları saklayan bir karttır bu. Bazen evet mutluluğu da verir ama e, bunların ters gelmesi bu açılım açısından gayet güzel. Bakın burada her şeyin e, değişeceğini söylüyor. Aranızda belki evli olup da iletişiminiz kopmuş, belki boşanma aşamasına gelmiş olanlarınız da olabilir. E, ara, arada e, bir çocuk var. Kız çocuğu olması yüksek ihtimal. E, belki çocuk sizi tekrardan bir araya getirecek olabilir. Böyle ihtimal de var. Burada zaten e, dişil tarafta gerçekten hem ayaklarının üzerine basan, hem ne istediğini bilen, e, her şeyi yetmeye çalışan, fedakar e, ve Becerikli bir hanım var, öyle söyleyeyim. Artık diyor, e, kader çarkı olumluya doğru dönecek. Artık, e, hem duygularımı paylaşacağım seninle hem de ne düşünüyorsam düşüncelerimi de paylaşacağım, problemi çözeceğim diyor. Pekala, neden ayrılmıştık? Sorun neydi? Klimt desteden sormak istiyorum bu soruyu. Burada diyor ki, hmm, sorun neydi? Kendi içimde çaba, e, çabalıyordum ben, e, diyor. Hani sürekli kendimle çatışıyordum aslında. Sürekli kendimi savunma ihtiyacı hissediyordum diyor. E, sen beni sadakatle ve sabırla bekliyordun. Bir azize gibi bekliyordun aslında. E, ben bunun farkındayım. Fakat ben sana karşı, e, duygularımı ne şekilde ifade edeceğimi bilemedim. Çömez kaldım senin yanında diyor. Sen, e, bana göre daha güçlüydün. Bu durumun değişmesini istedim. E, fakat sen beni öyle bir sevdin ki, e, bu konfor alanımı genişletti benim. Dolayısıyla senin için çaba sarf etmeme gerek kalmadı. Benim egom, egomu da besledin. E, ondan dolayı biraz kibir yaptım ve işte bazen bu durum beni sıktığı için gidiş enerjisine geçtim aslında, e, diyor. Yani sebep bu aslında. Sizin çok fazla fedakarlık yapmanız, onun tam anlamıyla duygularını ifade edememesine rağmen fedakarlıkta ısrarcı olmanız, e, ve dediğim gibi onun biraz egosunu oş-, okşamışsınız. O daha çok böyle gidiş enerjisine gitmiş. Çünkü bir şeylerin eksik kaldığını hissetmiş. Bunu tamamlamak adına bir tamamen bir bitiş olarak bir gidiş değil ama, e, içinde bir yerlerde bir şeyler eksikmiş. Tam yerli yerine oturmamış. Ondan dolayı gitme enerjisine geçmiş. Ha, şu dönemde çok fazla insanlar böyle üzerine yüklenmişti. Neden böyle oldu? Bak haksızsın. İşte durumu toparlaman gerekiyor diye. E, kendini haklı gördüğü için sürekli dışarıya karşı da sürekli kendini savunma, e, durumuna geçmiş görünüyor. <clears throat> Pekala. Pekala. Acaba sizden beklentisine nasıl bir şey istiyor? Neler yapacak bu süreçte? Şimdi diyor ki benim diyor geçmişi bırakmam lazım. Tamam mı? Aslında senlik bir durum yok burada diyor.
Senlik bir durum yok burada. Benim kendi içimde çözmem gereken problemler var. Benim bir önce geçmişi, geçmişte yaşadığım durumları arkama bir bırakmam lazım diyor. Kendi içimde böyle, e, bütün diyor enerjim çekildi, bunları benim bir toparlamam lazım. Şu an ben zaten cayır cayır yanıyorum diyor. E, aslında, e, gayet mutsuz. Enerjisi düşmüş, kendi içine kapanmış, e, geçmişe takılı kalmış, geçmişi bırakması lazım, e, onun da farkına varmış. Sizin bu süreçte çok güçlü olduğunuzu, kendi ayakları üzerinde sağlam durduğunuzu ve bütün güzellikleri hak ettiğinizi, sorunun kendisinden kaynaklandığını düşünüyor. Ee, biraz böyle kıskançlık ve bencillik olabilir. Duygularını net ifade edememiş olabilir. Biraz kibirli gördüm. Sürekli ben ben deyip işte kendinin haklı olduğunu, e, ifade eden ve aksini kabul etmeyen, direten, sabit fikirli, düşüncesini çok zor değiştirmek, e, yani çok zor değişir düşünceleri, öyle çıkmış. Ama burada da böyle ikilemde, tam kararsız, ne şekilde hareket etme noktasında biraz kararsız aslında. E, fakat kendi içine döndüğü noktada bu işi çözümleyecek görünüyor. Zaten kader çarkı da tekrar geldi bakın. Rumi'de de aynı şekilde destekliyor. Ee, bu durumun değişeceğini, düzeleceğini, her şeyin kötü giden ta-, talihin olumluya, olumluya doğru döneceğini söyleyebiliriz. Bu durumu değiştireceğinin, e, garantisini veriyor aynı zamanda bu kartlar bize. Çünkü şimdiye kadar hep böyle ayrılmışsınız, küsmüşsünüz. Belki yok yere küstünüz. Ee, belki de ciddi sebepler vardı ortada. Ee, gerçi buraya bakacak olursak kartların açılımına genelde onun zihninden kaynaklanan, onun işte karar verememesinden, e, ve daha çok kendini düşünüyor olmasından kaynaklanan problemler varmış. Yani sizlik bir durum yokmuş burada aslında. Evet, benim diyor kontrolümü elime almam gerekiyor diyor her şeyden önce. Ondan sonra artık bencilliği bırakmam gerek, e, gerektiğinin farkındayım. E, benim artık seninle oturup konuşup her şeyi paylaşmam gerekiyor. Ama bunun için cesaretim yok. Bir cesaret etsem zaten her şey yoluna oturacak diyor. Pekala. <clears throat> Benden beklentin ne diye soralım. Hani ben nasıl hareket etmeliyim? Heh, öyle soralım. Nasıl hareket etmeliyim sana karşı ki, e, artık sürekli ayrılıp barışma olmasın, e, ya da döndüğün zaman böyle hani iletişim sağlandığı zaman gereksiz yere ya da gerekli yere her neyse uzatmadan barışalım. Çok uzamasın aradaki mevzu. Ben ne şekilde davranmalıyım ki bir daha problem olmasın? Bunları sor-, soruyoruz şimdi de. <clears throat> Yine ben diyor burada. Bakın, e, sizin nasıl davranmanız gerekiyor noktasında yine zihin kartıyla biraz daha böyle zihnen boşalması gerekiyor. E, sizin belki her şey sabahatle, işte belki anlayışla yaklaştınız çok fazla. Evet, burada kendinizden çok fazla ödün verdiğinizi söylüyor. Ondan dolayı da kendisi zaten zihnen bu-, e, bulanıkmış ve, e, tartışmaya meyilli, en ufak şeyde parlayan, bu aralar çok gergin olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla çatacak yer arıyor aslında. Sizin bu dönemde onunla sa-, bağlantı kurma, e, noktasında biraz beklemeniz gerekiyor. Zaten kendinizden çok fazla ödün vermişsiniz burada. E, burada hmm, ve diyor ki evet, yani sürekli tartış-, tartışıyorduk ve ben bu tartışmalardan dolayı rahatsızım diyor. Zaten patlama, patlamaya hazır bomba gibiyim diyor. Evet, hayalinde sürekli sizi düşünüyor. Sizden biraz anlayış bekliyor. Bazı yerlerde katı olduğunuz noktalarda, e, o yönleri biraz törpülemeniz gerektiğini söylüyor. İşlerin yoluna koyması için. Çünkü sizi zaten güçlüsünüz ve, e, diyor ki bana ihtiyacı yok ki onun. O kendi kendine yetebiliyor. Ben sanki onun hayatına fazlalık gibiyim. Bana ihtiyacı yok onun diyor. Ee, öyle düşündüğü zaman da kendini yetersiz hissediyor. Yetersiz hissettiği noktada da, e, gitmeyi, uzaklaşmayı, e, bir kaçış noktası, çıkış kapısı olarak görüyor. Dolayısıyla, e, biraz da hani onun eril enerjisini yükseltmeniz gerekiyor bu noktada. Tabii ki egosunu şişirmeden yapmak gerekiyor bunu. Yoksa, e, bu durum ters tepebiliyor. Onun dengesini, e, iyi ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Enerjisi ne durumdaymış? Tabii ki soracağız sonrasında ne zaman adım atacaksın, ne zaman geleceksin diye.
Geldiği zaman biraz daha anlayışlı olun. Çok fazla ödün vermemeniz gerekiyor bu noktada. Sizin, e, sürekli onu düşündüğünüzün, e, farkında. Aslında o da beraber olmak istiyor ve her şeyin gayet, e, düzene gireceğini, bu kaderin değişeceğini farkında. Duygularını toparlaması gerekiyor. Belki yeni bir ilişkiden çıktı. Sizinle, e, yeni başladı. Ya da hmm, belki boşanması sonuçlandı. Sizinle o şekilde devam ediyor. Dolayısıyla ikilemde, e, burada ben biraz kendimi çaresiz hissediyorum. O enerjideyim. Kapanı kısılmış gibi hissediyorum diyor. E, farklı dişil enerjiler de var çevresinde. Arkadaşları olabilir, onu etkileyen, e, fikir, fikir sundukları zaman onun aklını çelebilen, işte bak şöyle yap, şöyle yapma deyip de onu yönlendirebilen, e, bu noktada, ilişkiniz noktasında biraz kendini çaresiz hissetmiş dediğim gibi. E, hani o bana fazla hissini vermişsiniz karşı tarafa biraz. E, sabırlı olmanız gerekiyor. Hani onun da biraz sabrettiğini söyleyebiliriz bu noktada. Enerjisi o yönde çalışmış çünkü. Bakalım size bir niyet kartı seçelim. <clears throat> Niyet kartı ne söyleyecek? Nasıl bir tavsiyede bulunacak? Hmm. Diyor ki inatçılık hakim. Evet. İnatçılık hakim. Birbirinizi düşünüyorsunuz ama inattan veya gururdan adım atılamıyor. E, gardlar alınmış, adım atma, attır diyor. Üstü kapalı, cesaretlendirici bir şey yapmam bu tıkanıklığı çözecek diyor. Yani <clears throat> size tavsiyesi niyet kartının bu şekilde. İnatçılık hakim. Adım atma diyor, adım attır. Üstü kapalı, cesaretlendirici bir şey yapman bu tıkanıklığı çözecek. Ki zaten kötü giden kader, sürekli ayrılılar, barışlar kader çarkıyla beraber yoluna girecek olarak gözüküyor. Pekala, işaret kartlarından da seçelim. Ne söyleyecek bize? Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin, e, diye bir tavsiyesi var işaret kartlarından sizlere. <clears throat> Pekala, bir, e, birer tane de eril dişil kartlarından seçelim. Ne diyecek size? Ne demek istiyor? Bakalım. Eril ne diyor? Ne desen haklısın diyor. Burada da dişil diyor ki ben ilahi plana aidim. İlahi akışta hareket ediyorum. Eril diyor ki sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum demiş. Dişil de demiş ki ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir demiş. Buraya iki tane seçesim var. Bakalım sonuçlandırma da seçelim üç kart. Of. Şimdi alamayacağım. Sonuçlandırmayı mordan alalım hadi. Öyle denk geldi. Pekala. Barış var mı? Evet, değnek asıyla beraber bakın harekete geçeceği. En kısa zamanda harekete geçeceğini söyleyebiliriz. Geçmişte e, ver, vermiş olduğu kararları telafi etmek adına bir fırsatla e, geleceğini söyleyebiliriz. Böyle kararsız kaldığı, ikilemlerde kaldığı durumlar söz konusu olabilir. Fakat bunu sizle beraber mantıklı bir şekilde oturup konuştuğunuzda beraber çözeceksiniz. Çünkü e, o da tam böyle emin değil, atacağı adımlarda da emin değil. Sizin yardımınız gerekiyor. Ee, biraz şu inadın e, kırılması lazım. Dediğim gibi biraz yapıcı, bencil olmanız gerekiyor. Ee, ve şu kötü giden kaderin değişmesi için e, sabatla bekleme noktanız var ya, onu biraz daha böyle kendini güvende hissettiren, ha, o duygudan bir kurtulması gerekiyor karşı tarafın. Aa, nasılsa elimde, nasılsa cepte modundan çıkması gerekiyor. Bir kaybetme korkusu olması gerekiyor. Daha e, adımlarını hızlandırmak için burada. Bu ilişkiye baktığımızda evet, harekete geçecek mi? Toparlayacak mı? Evet. Ama şu anda işte arkadaşlarımla görüşüyorum. Ben işte e, çaresizim, ne yapabilirim ki? İşte sabretmek lazım. E, Zamanla düzelir. Zamanla düzelir de işte ne zaman? Bu fırsatı vermek için sizin yapacağınız bu bekleme modundan, e, sabahte ben seni beklerim, bana geleceğin zamanı beklerim modundan çıkıp kendinizle ilgilenmek, yokmuş gibi davranabilirsiniz belki de. E, onu harekete geçirecek nokta o olabilir. Bu noktada tabii ki siz, e, daha iyi biliyorsunuz. Karşınızdaki kişiyi daha iyi tanıyorsunuz. Öyle çıktı çiçeklerim. E, uyan tarafları alıp kabul edin, uymayanları iptal, iptal, iptal deyip evrene geri gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.